Medipol Başakşehir 4-1 mağlup eden Gent takımı 4 golünü 6 dakikada buldu. İsmet, görselimiz vardı bununla ilgili. Karşılaşmanın 31, 32 ve 33. dakikalarında Gift Emmanuel Orban ile 3 gol bulan Gent, 37. dakikada da Kuipers'ın 4 golü. Evet, burada geldi görüntüdeki arkadaş 3 gol attı. İkinci ligden almış Gent bunu, kral. Biz bizim aldıklarımız 10 milyon euro veriyoruz, kulübede oturtturuyoruz. Tuhaf değil mi? Nasıl, ne dersin ya bu konuyla ilgili?
Tuhaf, güzel, tuhaf olmaz mı?
Onlar alınca oynatıyorlar. Onlar alınca genci oynatıyorlar.
Yani Jesus, evet. Ben anlamış değilim.
Emanuel Gift Orban 3 dakika 24 saniyede 3 gol attı Başakşehir'e. İsmet, bir de Emre Hoca'nın maçtan sonra bir demeci var. Getirirsen. Bizi destekleyen herkesten özür diliyorum. Onları mutlu etmek isterdik. Ülke puanına iyi hizmet eden takımlardan biriyiz. Çeyrek finale kalmak isterdik. Olmadı, üzgünüm. Ne dersin kral?
Doğru söylemiş.
Ya takımlarımız bir...
Doğru söylemiş. Doğru söylemiş Yücel. Yani haddini biliyor. Daha ileriye gidebilir miydi? Zordu. Rakibi çok güçlüydü. <coughs> Bir de 3 dakikada 3 gol tarihte yok. Örneği yok diye düşünüyorum. Bilmiyorum ama özürünü de dilemiş. Hakikaten ülke puanı olarak Başakşehir gerçekten ülke puanını yukarı çıkardı. En az Fenerbahçe kadar, Sivasspor kadar. Hem Fenerbahçe'ye hem Sivas'a hem de Başakşehir'e teşekkür etmek lazım. Ülke puanımızı yukarıya çıkaran 3 takımdan kutluyorum vallahi. Onlar olmasa ne olacaktı? Hepsi soru işareti. Ama şu bir gerçek. Türk futbolu da bu kadar gidebiliyor. Bu kadar ekmek, bu kadar köfte Yücel.
Yani
Ne bekliyorsun?
Edirne'den bu kadar fazla gidiyoruz. Edirne'den ancak bu kadar yani.
Yani bu kadara gidebiliyorlar. Bundan sonraki süreçte anında rakipler güçlü, doğru transferler yapılmış, sistemleri ortada, kaliteleri ortada, futbolcuların yapısı, teknik yapısı, gücü, fiziksel güçleri, teknik anlayışları, futbol anlayışları zaten o çeyrek finale gelince artık netleşiyor. Orada da bizim hacmimiz bu kadar. Hacmimiz çeyreğe kadar gidiyoruz. Devamını yapamıyoruz.